Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte bir tane üç boyutlu tarayıcı inceleyeceğiz. Neden üç boyutlu tarayıcı inceliyoruz? üç boyutlu yazıcı ile parça üreten insanların en büyük sorunu kumpasla ölçü almaya çalışmak, metreyle ölçü almaya çalışmak, fotoğraf çekerek tersine mühendislik yapmaya çalışmak gibi bu şekilde birçok insan araç parçası ya da kırılan eşyalarının parçalarını üretmeye çalışıyorlar. Ama bu ne kadar sağlıklı diye soracak olursanız hiç de sağlıklı değil. Bir parçayı uygun bir şekilde üretmek için belki de on kez baskı alıp baskı çöp ediyorsunuz. Bir daha ölçüyorsunuz ya da hiç ölçülemeyecek alanlardan ölçü almaya çalıştığınızda da parçayı yapamamış oluyorsunuz. üç boyutlu yazıcıyla para kazanmak istiyorsanız bu şekilde tarayıcılara mutlaka ihtiyacınız var. Neden? Çünkü müşteri sizin evinizdeki eşya gibi sonsuza dek sizleri beklemez. Olabildiğince hızlı, kaliteli ve eline aldığında tık diye orijinal parça gibi parçayı yerine oturtmak isteyecektir. Bununla alakalı dilerseniz ileride üç boyutlu yazıcıyla nasıl para kazanılır, nasıl araba parçası üretilir bununla ilgili de videolar çekebiliriz. Bugün yanımızda Shining'in bir tane tarayıcısı bulunuyor. Önce Shining'den size kısaca bir bahsedeyim hiç bilmeyenleriniz varsa. Shining uzun yıllardır tarayıcı üretiyor. En üst seviye tarayıcıdan giriş seviyesindeki tarayıcılara kadar birçok tarayıcı modeli bulunuyor. Yani bu sektörde gerçekten çok iyiler. Hatta benim de kendi tarayıcımda arkamda görmüş olduğunuz TrendScan C modeli var Shining'in. Bugün önümdeki cihaz bu işe girmek isteyenlerin, üç boyutlu yazıcıyla para kazanmak isteyenlerin, arabalara parça üretmek isteyen insanların edinmek isteyeceği bir cihaz açıkçası. Gayet güzel sonuçlar verebilen, uygun fiyatlı bir bütçe dostu cihaz dediğim gibi. Ben videodan önce cihazı biraz inceledim, kurcaladım böyle geldiğinde. E, Shining'den bir ürün geldiğinde çünkü gerçekten heyecanlanıyorum ben. Birazcık kurcaladım. Gerçekten de bu işe girecekseniz bir tane yazıcı, bir tane tarayıcı dediğinizde yazıcıyı aldıktan sonra tarayıcı da bu tarayıcı olabilir gerçekten. Şimdi bugün önümde tarayacağım iki tane model bulunuyor. Videoyu çok böyle detayına boğmak istemiyorum siz cihazın. Cihazın kalibrasyonu vesaire oldukça basit. Bununla alakalı ben videoya koymayacağım kalibrasyon kısmını. Eğer kalibrasyon kısmını merak ederseniz YouTube'da bununla ilgili birkaç video daha var. Ben baktım. Yine içindeki kitapçıkta ya da kitapça hiç gerek kalmadan kendi programından da görebiliyorsunuz nasıl yapacağınızı. Şimdi ekran kaydımı açtım. Buradan cihazın yazılımını bir açayım öncelikle. Bu cihazın yazılımında zaten EinScan C diye geçiyor bu programın adı. Yine Shining'in kendi sitesinden indirebiliyorsunuz bunu da. Programda her şeyi size o kadar güzel <laughs> anlatıyorlar ki böyle görselli bir şekilde kalibrasyonu nasıl yapacağınıza, tablanın neresi nereye denk geleceğine kadar bütün detayları size anlatan bir arayüzü mevcut bu programın. Aynı şekilde bu programda sadece bu tarayıcı için yapılmış bir program.
Şimdi e, the device is offline diyor. Burada ben tarayıcıyı bağlamadım. Önce tarayıcıyı bir bağlayalım. Bir de bugün hangi parçaları tarayacağız onları göstereyim sizlere. Önümde bir tane şu şekilde sis farı çerçevesi bulunuyor. Yine tırnaklı, detaylı bir parça. Özellikle bu şekilde parçalar seçtim ki tarayıcı ne kadar iyi tarayacak bunları görebilin istedim. Ve yüzeyi de oldukça düz, bu kalıptan çıkmış bir parça. Burada da yüzey kalitesini göreceksiniz. Ne kadar temiz bir yüzey çıkartabildiğini aslında. Yani bu parçanın yüzeyi şu an kusursuz. Yine benim öncesinde üretimini yapmış olduğum bir müşterimin kırık parçası var elimde. Bu bir aracın e, debriyaj pedalının üstündeki plastik bir parça. Bu da yine kırık olan bir parça. E, şuradan neredeydi? Evet, şurasından kırılmıştı. Ben bunu yapıştırmıştım. Sonra tarayıp üretmiştik bunda. Yine bu da böyle bir parça. Bunu da tarayalım istedim. Bunda da detaylar var. <laughs> Güzel bir şekilde karşılaştırabilin istiyorum. Bu cihazı e, şundan da bahsedeyim size. Cihazı bu tablasıyla kullanmak zorunda değilsiniz. Tripodu var. Onu da göstereceğim sizlere. Tripoduna bu kafayı bağlayıp isterseniz kendiniz parçayı çevirerek de tarama yapabiliyorsunuz. Buna bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Ya da bu tablayı buradan alıp yine tripodun üzerinden daha uzak mesafede bir tarama yaptırabiliyorsunuz cihaza. Bu da gerçekten önemli bir detay. Buradan şunu da çıkartabilirsiniz aslında. Bu tarayıcıyı aldım, gittim arabanın içine koyduğum zaman arabanın içinde bir yeri tarayabilir miyim? Evet. Cihazı sabit tuttuğunuz sürece cihazın gördüğü her yeri cihaz sağlıkla tarayacaktır. Şimdi yazılıma dönecek olursak kablomuzu bağlayacaktık. Kablomuzu bir bağlayalım. Evet, kabloyu çok kadrajı da sokmak istemiyorum. Şimdi buradan okey diyorum. Programda böyle bir durum var. Cihazı bilgisayara bağlamadan eğer açarsanız cihazın kablosunu sonra taktığınızda cihazı görmüyor. Bu sadece bu model özel değil. Shining'in bütün kullandığım tarayıcılarında böyleydi bu durum. Şimdi tekrar programı açacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranımıza geldi. Burada kalibre ettiğimi görebiliyorsunuz. Calibration e, yazıyor. September yirmi beş. Eylül'ün yirmi beşinde kalibre etmişim cihazı. Yine aynı şekilde sol tarafta EinScan S P diye e, tarayıcınızın da modelini görebiliyorsunuz. Şimdi buraya geçmeden önce bunları tararken marker kullanabiliyorsunuz. Kutunun içerisinden çıkıyor ya da tarama spreyi kullanabiliyorsunuz. Burada hemen şuraya bir e, değinmek istiyorum. Bu cihazı bana incelemem için gönderen e, üç D Grande ailesine buradan çok teşekkür ediyorum. E, bu cihazı gönderirken bana bir de bu A S U B'ın tarama spreyini gönderdiler. Bu markanın da Türkiye distribütörleri kendileri. E, bu spreyin diğer spreylerden bir farkı var yalnız. Bunu sıktıktan sonra parçanın üzerinden bir iki saat sonra uçabiliyor. Bunun diğer modelleri de var. Daha uzun süre kalanı da var yine. Şeffaf yüzeyler için spreyleri de mevcut. Bunları da dediğim gibi detaylarını <laughs> üç D Grande ile iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Kendilerine buradan tekrar bir teşekkür etmek istiyorum. Şimdi parçalarımıza tarama spreyi sıkacağız. E, marker yapıştırmayacağım ben bu parçalara. Tarama spreyi bence her zaman için en güzel sonuçlardan birisini veriyor bizlere. Neden? Çünkü optik tarayıcılarda, kameralı tarayıcılarda bence sprey kesinlikle daha doğru bir çözüm yolu oluyor. Şimdi programımızı açtık. Önce programdan bir tarama işlemi için gereken işlemlerimizi yapalım. Buradan yeni çalışma diyorum. Burada görmüş olduğunuz e, Renkli tarama yapabiliyorsunuz. Renkli tarama yapmak istiyor musunuz diye soruyor. Yapalım. Renge ihtiyacımız yok ama o şekilde olsun. Ya da renksiz de yapabiliriz. Şimdi birini renkli, birini diğer türlü yaparız. Daha iyi olur bizler için de. Şimdi görmüş olduğunuz gibi e, ekranımız geldi. Ekran geldiğinde de tarayıcının ışığı yanmış oluyor. Bu parçayı bununla tarayalım. Diğerini de tripoduyla birlikte tararız. Burada hemen kısaca programa da değineyim sizlere bir. Burada görmüş olduğunuz H D R modu var. Bu modu açarsanız detaylara çok daha iyi sahip olursunuz. Örnek veriyorum, buradaki küçük tırnaklar gibi tırnakları çok daha düzgün okuyacaktır program. Bu da döner tablamızı açıyor. Döner tabla var mı yok mu? Ee, ona göre bunu açıyorsunuz. Döner tablayı açmazsanız tablo dönmeyecektir. Tarayıcı tek bir şat atıp bırakacaktır. Yani şöyle yapacak. Görmüş olduğunuz gibi taradı. Ve bakın ekranda hiçbir şey görünmüyor şu an. Çünkü tarama spreyim yok. Tek bir shot'la yaptırsanız bu şekilde oluyor. Ve e, yine detay çok az olacaktır. Tek bir seferde tarama yaptıracağınız için. Şimdi buradan tekrar ayarlara gelelim. Döner tablomuzu açalım. Buradan kameranın parlaklığını ayarlıyorsunuz. Ama H D R'ı açarsanız buna dokunamıyorsunuz. Kendi otomatik ayarlıyor bunu zaten. Burada turntable var. Döner tabla marker. Aslında bu şöyle. Neye göre montaj yapacağım ben diyor. Şöyle ki döner tabla derseniz kendisi döner tablodaki bu markerları baz alarak bu parçanın önce burasını taradığında sonra burasını tararken otomatik bir şekilde merkezlemesini yapıyor parçanın kendi içerisinde. Marker dediğimiz şey üzerine yapıştırdığımız beyaz beyaz olan küçük kağıtlar diye adlandıralım. Onlardan yapıştırırsanız da bu sefer aynı buradakilere benzer markerları kendi içinde merkezleyerek parçayı yine merkezlemiş oluyor. Feature dediği şey de yine döner tablo üzerinde ya da sabit feature'a bastığınız zaman da şunu yapıyor. Parçanızın belli yerlerini baz alıyor. Örnek veriyorum. Burada görmüş olduğunuz U şeklindeki slotu bir merkezleme noktası olarak ya da bu silindiri merkezleme noktası olarak kabul ediyor ve taradığınız her bir tarama bulutunu geliyor buralarla, buralarla ya da işte siz bunu bilemiyorsunuz. O kendisi baz aldığı noktalarla meşleyerek, eşitleyerek aslında parçanızı yine merkezlemiş oluyor. Bu da e, benim en çok sevdiğim özelliklerden biri. Kendim hep e, bu feature'ı kullanıyorum. Turntable Code Target aynen öyle. Bu da demiş olduğum bu targetları, markerları kullanarak yapıyor. Turntable Align Feature'da bu, bu da muhtemelen feature gibidir. Öyle <laughs> varsayıyorum, düşünüyorum. Döndürdükçe parçanın detayları üzerinden merkezleme yapacaktır. Program aslında bu kadar. Çok da bir detayı yok. Bundan sonrası taradıktan sonraki detayları e, oluyor programın. Onu da taramamız bittikten sonra sizlere göstereceğim. Şimdi ben parçama bir tarama spreyi uygulayıp hemen geliyorum. Evet, parçamıza tarama spreyini uyguladık. Bu arada spreyin mentollü bir kokusu var. O da güzel bir artısı diyebiliriz. Şimdi taramaya başlayacağız ama taramaya başlamadan önce şu ışıkları bir kapatmamız lazım. Aklınızda bulunsun. Size tarama ile ilgili hemen en önemli iki tane detay vermek istiyorum bu arada. Tarama yaptığınız ortamın karanlık olması, iki tarama yaptığınız parçanın altının yine siyah olması. Bir trik daha söyleyeyim sizlere. Bu bence bu align, yani bir yan taradınız, bir düz taradınız ama program ne olursa olsun parçayı böyle merkezleyemiyor. Bunun çözümü de parçayı bir de dik taramaktır. Yani Bu yüzeye yatırıp taradım, bu yüzeye yatırıp taradım ama meşleyemiyor program parçayı. Çünkü dikey de taramanız gerekiyor. Bu çoğu kişinin bazen gerçekten canını sıkabiliyor. Parçayı bu yüzden ilk başta dik tarayacağım, sonra yatıracağım ve diğer tarafa da yatırıp taramaya devam edeceğim. Şimdi taramaya başlamadan önce şu ışıkları bir kapatalım. Evet, ışıkları kapattık. Ee, şimdi taramaya başlayalım. Şöyle yapalım. Ben şuradan elimi alayım. Siz ekranı görebiliyorsunuz. Buradan turntable e, kaç sefer dönsün diyor. on sefer yeterlidir. H D R modunu açtım. Döner tablomu açtım ve taramaya başla diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi parçayı çevirmeye başladı ve ilk çekişten ekrandaki detayı görebiliyorsunuzdur bence. Gerçekten gayet güzel duruyor. Bu arada bu sarı, yeşil, mavi ışık bir şeyler yapıyor. <laughs> Buna ben de ilk defa şahit oluyorum diyebilirim. Gerçekten bunu ne için yapıyor? Muhtemelen parça renkli bir parça olduğunda renklerini yakalamak için yapıyordur diye düşünüyorum. Güzel bir hava katıyor. <laughs> Olsun. Bakalım ekranda yukarı aşağıya kaydı. Onu toparlayabilecek mi merak ediyorum açıkçası. Yani değişik bir şeyler oldu. Bakalım en son ne olacak? Bu tabloya ışık böyle birazcık yatay düşüyor. Ondan olabilir. Tripoduna takarsak çok daha iyi tarayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım en son ne verecek? O önemli. Evet, ekranda gayet bozuk bir sonuç var. Ben bunun sebebini anladım bu arada. Şimdi hemen size de bahsedeceğim ama mouse'um inatla çalışmıyor. Şöyle göstereyim. Ee, görmüş olduğunuz gibi merkezleyemedi. Merkezlemeden kastım bu. Kaçırdı. Şimdi burayı siliyorum. Bence bu bir yandan iyi oldu sizler için. Turntable'ı feature'a çeviriyorum. Daha sonrasında oynata basıyorum. Dilimize alışmış YouTube'dan oynata, e, taramaya başla diyorum. Bakalım şimdi ne yapacak? Bence şimdi çözecektir. Şu an bu arada e, bu feature'ı kendi kendine otomatik e, eşleyip eşleyemeyeceğini kontrol ediyor. Burada verify doğrulanıyor dediği bu aslında. Eğer burada taramaya geçerse düzgün bir şekilde birleştirebileceğim demek oluyor. Evet, muhtemelen şimdi kaçırmadan taramayı yapabilecektir cihaz. Valla ben de sizin kadar e, tararken heyecanla ve merakla izliyorum aslında bir yandan nasıl bir sonuç verecek diye. Şu renkli tarama modunu açmasaymışız daha hızlı tararmış bu arada parçayı. Kullanmak <laughs> gereksiz oldu bence bu parça için. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranda çok daha başarılı bir sonuç var şu an. Dediğim gibi hatanın kaynaklanması o sebeptendi. Burada görmüş olduğunuz şu açık yerler dolu aslında, şuradaki gibi. Buralarda açık ama parçanın buraları dolu. Neden bu şekilde dolu görmüyor? Çünkü tarama ışığı tam o açıda düşmüyor oraya. Bununla alakalı bu ışığı ka- kafayı yatırırsanız ya da tripodla tarayıp her açıda taratırsanız bu detayları çok güzel bir şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi ben bu parçanın arka yüzeyine de tarama spreyi uygulayacağım. Şu alt tarafta yok şu anda. Oraya uyguladıktan sonra geleceğim ve Diğer şekilde yatırıp o şekilde taramalarını yapacağız ve sonuç ortaya çıkacak. Şimdi oralara sprey sıkıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen gittim. Arka tarafa da tarama spreyini uyguladım ve taramayı başlattım. Burada değerlendirirken lütfen tarama sonucunu şu şekilde değerlendirin. Benim ekranımda görmüş olduğunuz parçanın detaylarının, yani bu kameranın gördüğü yüzeylerin kalitesine bakın. Yani şu şekilde değerlendirmeyin. Aa, burası çamur gibi olmuş. Yani o çamur gibi olan noktanın sebebi ışığın oraya düşmemesi mi, yoksa ışığın düştüğü halde çamur gibi olması mı? Bu şekilde değerlendirseniz çok daha olumlu bir değerlendirme yapacak olursunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi taramanın ışığın düştüğü yerin kalitesine bakacaksınızdan kastım bu aslında. Işık buraya direkt vurduğu için burası tertemiz görünebiliyor şu anda. Evet arkadaşlar, sonuç ekranda görmüş olduğunuz gibi bu konumlandırdığımız kısmı da bu şekilde taradı. Şimdi burada bakıyorum, bir problem var mı? Problem görünmüyor. Zaten en son mesh'e çevirdiğimizde çok daha güzel olacaktır. Apply diyorum yine. Şimdi parçayı takla attıracağım. Bu yüzeyde tarıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben hiçbir şey yapmadım. Kendi otomatik eşleştirebildi. Neden? Çünkü ilk açımı dikey taramıştım. Bu şekilde de tarıyorum. Daha sonrasında bu içerilerde tarama spreyi uçmuş. İçeriler o kadar detaylı çıkmayabilir. Çıkmayacaktır da zaten. Gerek de yok açıkçası. Ben demiş olduğum gibi sizlere de ışığın düştüğü yerleri değerlendirmeniz en sağlıklısıdır bu parça için şu anda. Tekrar tarıyorum ve bu yüzeyi direkt sonuca geçiyorum. Sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum. Bu şekilde videoları zaten yeni yeni çekmeye başladım. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olup paylaşmayı vesaire unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Tek başıma uğraşıyorum bu kadar şeyle. Umarım güzel yerlere geleceğiz. Sizler için faydalı içerikler oluşturmaya çalışıyor olacağım. Şimdi taramayı gerçekleştirip sonuç ekranında sizlere gösteriyor olacağım. Evet arkadaşlar, bu açıyı da taramış olduk böylelikle. Şimdi ekrandan parçamızı düzenlemeye başlıyoruz. Burada da Apply Edit diyorum. Mouse'um sağlıklı. Heh, çalışıyor şu an. Görmüş olduğunuz gibi her yeri eşitledi. Şimdi şu fazlalıkları sileceğiz. Fazlalıkları nasıl sileceğim? Shift'e basarak seçim, seçim yaparak temizleyeceğim buraları. Evet, temizleme işlemi bu kadar. Buradan Apply Edit diyorum. Evet, şimdi ekran kaydımı tekrar açtım. Buradan Global Glo, Global Optimization diyor. Önce buna tıklıyorum. Daha sonrasında diyor ki parçada diyor sileceğin diyor bir yerler var mı diyor, emin misin diyor. Problem yok. Global optimizasyon dedim. OK dedim. Sonra burada mesh model seçeneğim yandı. Burayı da hemen kısaca değineyim. Align dediği kısma basarsanız eğer sizin parçanızı otomatik olarak merkezlememiş olursa buraya geliyorsunuz. Bu şekilde çekip atmış olduğum gibi çekip atıyorsunuz. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi bakın bu şekilde şuradan feature'a basarsanız otomatik olarak bunları eşleyecektir Programın kendisi. Buradan çıkıyorum. Tekrar mesh modele girip watertight ve unwatertight dediğim model var. Unwatertight açık yüzeyli. Yani şu ekranda görmüş olduğunuz gibi böyle bir iki kenar olan bir parça taradığınızı varsayın. Sadece sizin taradığınız yerlerin yüzeyini düzeltecektir. Şu boş kısmı doldurmaya çalışmayacaktır. Ben şimdi kapalı model istiyorum diyeceğim. High detail diyelim. En yüksek kaliteyi görelim. Parçanın bütün yerlerini katıya çevirecek. Açık bir nokta bırakmayacak tarama sonucumuz bizlere. Şimdi tarama sonucu geldikten sonra videoya devam ediyor olalım. Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz gibi bir not verdi burada bizlere. Bu renkle alakalı. Eğer diyor renkte bir problem varsa diyor yeniden eşleme yapın diyor. Bizim renkle işimiz yok. Şimdi okey diyorum. Evet. Sonuç ekranda görmüş olduğunuz gibi bu renkli düşürdü. Bakın bu arada bizim taradığımız tarama spreyimizin rengiyle verdi <laughs> sonucu bize. Bir sonrakini renksiz tararız. Orada daha böyle mavi görünecektir. Şimdi burada tarama sonucunun e, ekrana gelmesi bir iki üç dakika sürüyor. Burada tamamıyla sizin e, bilgisayar performansınıza bağlı aslında, bilgisayarınızın performansına. Burada brightness, kontrast vesaire diyor. Renklerle alakalı bakın. Şöyle simsiyah yapayım sizlere. <laughs> Ya da şöyle bembeyaz yapalım. Dediğim gibi buradaki çamur gibi gördüğünüz yerlerin hepsi benim ne kadar detaylı taramaya çalıştığımla alakalı. Burada tamamıyla sizin uğraşınıza kalmış. Ya sonuç gerçekten çok güzel ya. Bunu çok samimi söylüyorum. Bu cihazı bir ürün tanıtımı gibi çekmiyorum çünkü Shining ailesini gerçekten çok seviyorum. Gerek Türkiye'de üç D Grande ailesi olsun, gerek yurt dışında Mehmet Bey var. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten çok ilgililer. Bu öyle insanlarla karşılaşınca bu tarz içeriklerde hiç işbirliğiymiş gibi gelmiyor insan açıkçası. Evet, bence birçok insan buradan kafasına takılan soruların cevabını çıkartacaktır. Bakın şuraya tırnak oturuyor. Bakın o tırnağın oturduğu yer burada var. Bunları ters mühendislik yaparken oldukça rahat bir şekilde geri yapabilirsiniz. Şimdi sizlere buradaki datayı buradan almadan önce biraz daha programın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Burada Sharpen keskinlik var. Diyor ki keskinliği ne kadar arttırmak istiyorsun diyor. Bir ortala bir arttıralım şöyle orta derecede. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi keskinliği arttırdı. Keskinlik bizim için her zaman bence güzel bir şey oluyor. Bu yüzden ben bu şekilde kalmasını istiyorum. Daha sonrasında smooth, e, smooth dediği de yüzeydeki şu dalgalanmaların, bu bu arada kalıptan çıkan parçanın eki, bakın o detay bile görünüyor. Burası önemli. Bu parça bir alt bir üst olmak üzere üzere plastik enjeksiyondan çıkan bir parça. Oradaki detayı bile e, yakalamış bakın. Şimdi smooth'u da çok fazla arttırmayı doğru bulmuyorum. Çünkü bazen detayları e, yiyebiliyor smooth <laughs> özelliği. Bir yüzde yüz yapalım, öyle görelim. Evet, yüzde yüz yapınca bu şekilde oluyor. Bir de yüzde Şöyle yüzde elli bizim için iyi. Bu arada bakın parçanın üzerinde tarama spreyi yavaş yavaş uçmaya başladı artık. Bu şekilde birazcık da smooth olsun. Bakın mesela buradaki deliğin içinde bence komple taramanıza gerek yok. Çünkü buradan deliğin çapını yakalayabilirsiniz tersine mühendislikte. E, yakaladıktan sonra zaten direkt çizebilmiş olacaksınız. Şu nokta bulutuyla alakalı bakın bu da tersine mühendislik yapacak için yapacak olan arkadaşlar için oldukça önemli bir detaydır. S T L'in boyutunu görüyorsunuz. Bakın burada boyut ne kadar yüksek olursa e, kullanacağınız tersine mühendislik programını bu kadar yoruyorsunuz. Burada bakın ben boyutu genelde böyle yüzde elli yüzde elli düşürürüm. Çok fazla detayı ben götürdüğünü görmedim bugüne kadar açıkçası. Şöyle yüzde kırka kadar düşürüyorum ki çizim yapacağım programda data daha rahat olsun. Bilgisayar yorulmasın, ben daha rahat çalışabileyim diye. Şimdi onu da gerçekleştirdikten sonra evet bakın onu da hallettim. Burada zoom var. E, multiview. Multiview ne oluyor? Anladım. Multiview'de izometrik vesaire. Evet. Başka da gösterilecek e, önemli bir detay yok. E, third party software dediği de bu sizin e, çizim yapacağınız programlar için e, olan bir tuş. Buna bastığınızda bakın kendi Shining'in Solid Edge tersine mühendislik programını görebiliyorsunuz. Bir de Export to e, Geomagic. Yine bu da Geomagic de bir tersine mühendislik programıdır. Onun için sizlere export veriyor. Evet bakın renklerini e, kendi <laughs> istediği şekilde tekrar getirdi. Save Mesh dediğiniz zaman dışarıya almış olacaksınız datanızı. Burada da yine sağ tarafta da e, Shining'in kendi tersine mühendislik programını görüyorsunuz. Onu da inceleyebilirsiniz. Şimdi hemen ben bu parçayı tarayacağım ama bu parçayı tararken bu kadar e, uzun tutmayacağım. Tripoda bağlayacağım cihazı. Daha sonrasında yine bu tabloyu kullanacağım. Tripod'dan buna düşebilecek en güzel şekilde ayarlayacağım kameranın, tarayıcının açısını ve sizlere direkt tarama sonucunu gösteriyor olacağım. Ben şimdi bu parçayı tarayıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu video aslında tam bir tarayıcı inceleme videosu olmadı. Böyle tarayıcıyla alakalı, taramayla alakalı triklere değinmiş olduk. Bence bu sizler için çok önemli olsa gerek. Bu sektöre yeni girenler için bir şöyle küçük bir değineyim. Bununla ilgili detaylı videolar dediğim gibi talep ederseniz çekeceğim. Artık YouTube'a bu şekilde çok fazla uzun video yüklemeyi düşünüyorum. Bu üç boyutlu sektöründe en samimi ve en güzel içerikleri üreten kanal olmak hedefim şu an için. Dediğim gibi Türkiye'de bu bizim üç boyutlu yazıcıyla ilgilenen çok fazla sayfa yok. Belli başlı kişiler var bununla ilgili video çeken. Onlara da selam olsun da. Bir de izliyorlardır ki bizim kanalı, sormayın zaten. Dediğim gibi bu şekilde videolar çekeceğim. E, samimi ve sıcakkanlı bir insanım ben. Böyle soğuk videolar çekmeyi falan sevmem. Beğenmediğim ürünü sizlerin karşısına çıkartmayı e, istemem. Çıkartmadım da hiçbir zaman. Instagram'da tanıyanlarınız vardır. Kum Design e, bizim işletmemiz. Yaklaşık e, otuz bin takipçimiz var orada. Önceden daha kalabalıktık. E, son zamanlarda çok video çekemeyince düştü orası da. Ben kendim üç yıldır arabalara zaten parça üreten biri olarak bu videoları çekiyorum sizlere. Yani ilk defa elime tarayıcı almıyorum. Ben fuarlara katılan birisiyim. Gittim, e, emin olun yüz yirmi bin euroluk Euroluk diyorum, bakın tarayıcılarda kullandım. Bu şekilde bundan daha ucuz cihazlar da kullandım. Bu konuda gerçekten sizlere böyle en güzel videoları çeken kanal olmak istiyorum. Samimi olalım istiyorum. Bir aile gibi olsun istiyorum açıkçası bu kanal. Bu şekilde şimdi hemen değineyim sizlere. E, konuyu biraz dağıttık. Bir tane S P V iki aldın. Bu tarz küçük parçalar için, çok büyük parçalar hedefliyorsan daha farklı tarayıcılara yönelebilirsin yine. Ama bu da gayet güzel, fazlasıyla benim içime sindi, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim sizlere. Bir tane bundan aldın. Bir de şu piyasada çok ünlü olan yeşil bir yazıcı <laughs> markası var. Bir tane de ondan yazıcı alıyorsun güzel kardeşim. Sektöre giriyorsun. Yalnız sektöre girerken şunu unutmayın. Tasarım bilmiyorsanız biter. Sizin yaptıklarınızı bir başkası da yapabilir demek oluyor bu. Tasarımı bilin, öğrenin. Sonrasında bu cihazları almak günümüz için iki yüz üç yüz bin lira borç çok büyük borçlar değil. Ee, insanlar iş kurmak için ne borçlara giriyorlar. Ee, bunları göz önünde bulundurun. Evet, şimdi tarama render diyelim. Render sonucu çıkacak. Ben yine bir ekran kaydı açacağım sizler için. Ya şu tarama spreyinin uçması gerçekten çok güzel bir olay ya. Ya burada e, şunu da samimiyetle söyleyeyim. Evet, bu uçabilen çok güzel bir marka, global bir marka. Yani bizim, ben bunu kullanmıyorum aslında. Böyle kendim alıyorum buradan. Benim aldığımla bunun arasında iki yüz lira fiyat farkı var. Bu birazcık daha pahalı ama dediğim gibi sonuç olarak bu yurt dışından gelen bir ürün ve üç D Grande bence burada yine gayet güzel bir fiyat sağlamış. Bu kendinden uçma olayı neden bu kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Bazı parçalarda sıktığımız tarama spreylerini şu aralardan çıkartamıyoruz. Müşterilerin hoşuna gitmeyebiliyor. O yüzden bu bence güzel ve önemli bir detay. Bu tarz merak edeniniz, düşüneniniz varsa. Evet, bakın gördünüz mü? Tarama sonucum ekrana geldi. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve tarayıcıyı şöyle bir değerlendirin bakın. Alın, özellikle bu detaylara zoom atıyorum. Dediğim gibi buralara ışık düşürmek, buralarla uğraşmak sizin taramaya ne kadar zaman ayırdığınıza bağlı. Ki ben bile şurada üç dört açı verdim ve bunları elde ettiğimi düşünürseniz de güzel olur. Bakın şunları var ya, gözle göremediğiniz detaylar bunlar aslında. Bu yazıyı gözle görebiliyorsunuz. O kadar abartmıyorum. Evet, aslında cihazı abartmıyorum da, yani ben içimden geçen e, samimi düşünceleri söylüyorum sizlere. Yani şöyle şu sonuca baktığınız zaman artık diyecek çok da bir e, cümle ve kelime kalmadı aslında. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize canı gönülden çok büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Kanala abone olup takip edip beğenip paylaşmayı, birlikte büyümek için <laughs> ne gerekiyorsa yapmayı unutmayın. Dediğim gibi siz ne kadar isterseniz ben e, bunun için o kadar uğraşıyor olacağım. Sizin talep ettiğiniz tarayıcılar, yazıcılar, bunlarla alakalı talepleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sağ olsun firmalarla e, <laughs> bağlantılarım iyi. Kendileri beni üzmüyorlar. Cihazları istediğimiz zaman gönderiyorlar incelememiz için. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Benim bu videolardan, bu incelemelerden maddi olarak bir kazancım kesinlikle bulunmuyor şu an. Bunu da sizlere belirteyim. Sadece talep ediyorum. Ürünü bana gönderiyorlar. Ben de videosunu çekip sizlere aktarıyorum. Cihazı sonra paketleyip hop geri gönderiyorum. Ne sizin aldığınız cihazlardan bana komisyon geliyor, ne farklı bir şey geliyor. Ben tamamıyla içerik olsun, insanları güzel bir şekilde yönlendirebileyim. Bunun için içerik üretiyorum aslında. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.